Ariana kızım sen ne yapıyorsun orada? Katır kadar olmuşsun, sen süt mü emiyorsun? <laughs> Ya, böyle bir şey yok ya. Görünce şok oldum dedim. Uyanmadan hemen çekeyim. Ariana. Kızım. Ariana. Taze sütü buldun içiyorsun ha seni seni. Annende süt kalmaz kızım, yapma bir daha böyle şeyler. Kızım. Ariana ben sana diyorum sen tuhafsın. <laughs> Sen bana inanmıyorsun. Seni seni. Yavrulara bak, aynı fareler. Kızım. Şunları bir kasanın içine koyayım. O şimdi ben karışmadım dedim, kendisi taşısın. Taşımamış. Biraz yaş mama falan aldım. Şimdi marketten geldim. Şero sen de geldin oğlum. Annesi yaş mama yemiyordu dedim, ona da şundan vardı füme. Hindi füme bir vereyim. Tavuğu yiyor, bakalım fümeyi yiyecek mi? Şu yavru kedinin gözü komple kapalıydı arkadaşlar. Şu siyah beyaz kedi var ya bizim evin kapısının önüne yavrularını getirmişti bir ay önce. Şu an gelmiyorlar. Parça parça 2-3 günde bir görüyorum. Yani bir tane iki tane geliyorlar. Uzun zamandır dördünü bir arada hiç görmüyorum. Üçünü görmüştüm. Yani en son gördüğümde 3 yavru bir de anneleri vardı. Şu an anneleri bir de bu gözünde sıkıntı olan burada. Gözü düzelmiş. Yavaş yavaş açmış. Kapalıydı çünkü. Ona da biraz yaş mama verdim. Artık kuru mama. Kuru mamaya da yine biraz sosundan bandım. Şuna da yaş mama verdim. Bizimkiler hepsi zaten fazlasıyla yediler. Bir pakette kaldı. Onu da birazını bizim kişoya ayıracağım. Birazını da yine duruma göre vereceğim. Bıdık tek kaldı işte. Bıdığa da verdim. Kardeşleri yok. Prenses de yok. Bunlar çünkü çok düşkünler yani. Şu an bak miyavlıyor orada. Yarım saattir miyavlıyor. Sesi kısılacak. Bıdık! Pıs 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 pıs. Bıdık! Gel oğlum gel. Bıdık! Nereye gitmişler anlamadım ki. Hava da biraz kapalı arkadaşlar. Uzun zamandır yağmur yağmıyordu. Ara ara şu an çiseliyor. Serin oldu. Biz de bir rahat nefes aldık ya. Oğlum sen doymadın mı? Şabaktan beridir yaş mama yiyorsun ya. Bak buna bak buna. Bugün 5'te beni yine uyandırdılar. Şu var ya şu. Bizim ön kapıya gelmiş. Orada uyumuş betonun üzerinde. Mıstık gelmiş yanına, baktım bağırıyor. Tabii ben başka kediler zannettim. Kavga mı ediyorlar? Hemen yattığım odanın yanı olduğu için uyandım ben de ister istemeden. Derken bunları gördüm. Daha sonrasında başka bir yavru kedi bayağı bir ileriden bir yerlerden miyavlıyordu.
Aşağıya indim, bir dedim bakayım nedir neyin nesidir. İndim, sustu. Başlarda tabii. Korkma korkma, gel gel. İnanılmaz korkaklar arkadaşlar. Şey yapamadım. Onu tedavi edemedim yani. Etme durumumuz yok. Gelmiyorlar ki. Fare gibi deliklere saklanıyorlar. Bakın gözü yine bir tık kısık. Dikkatli bakarsanız yaklaşamıyorum yani. Kamerayı yaklaştırdığım zaman da ses patlıyor bir an. Düzelmiş ama o daha düzelir. Yani bu dediğim olay zaten bir hafta öncesinde başlamıştı. 3-4 günde hep kapalıydı gördüğüm zaman. Ara ara aklıma geliyordu, dedim vallahi vere kör mör olmayasın. Hayvan. Açmış ama geçmiş. Yani kendi kendine de geçiyor. Kendi kendine geçmeye de biliyor işte. Yine şanslıymış. Biraz zayıf kalmışlar arkadaşlar. Bakın kaç aylık. İyi beslenemiyorlar ondan işte. Bu tarafa fazla gelmiyorlar. Şu okulun arka tarafındalar bunlar. Kızım. Bu da benim ayaklarımı yalıyor. Ya Benjamin dur Benjamin. Bu annesi doğurmuş diye Arthur içeriye girmiyor. Sinirleniyor, kızıyor. Bunlar da dün kavga ettiler. Yine mıstıkla. Gece geldim bahçeyi suladım. Tam şurada şu duvar var ya, aşağı doğru basamaklı gidiyor. Oranın üzerindelerdi. Ben de içerideydim. Baktım birbirlerine bağırıyorlar. Yüksek yüksek sesle. Gözdağı veriyorlar. Tabii ben yaklaştım. Şöyle bir 2 metre yaklaşmaya kalmadı. Derken Şaro tabii beni görünce yine gaza geldi. Saldırdı. Oradan yan komşunun bahçesine düştüler. Mıstık biraz altta kaldı. Bu üstteydi. Yine biraz birbirlerine horozlandılar. Tabii ben kovdum. Mıstık gitti. Mıstık başlatıyor arkadaşlar. Mıstık kaşınıyor çünkü. Sürekli bunu her kediye yapıyor. Ama Şaro bir defa onunla geçenlerde kavga ettiği için geri vites yapmıyor yani. Beni görünce de saldırıyor. Ariana. Kızım. Sen herhalde böyle giderse hep süt emeceksin. Annenden. Kardeşlerin hepsine kızım. <laughs> Ya bu Ariana var ya Ariana. Ariana'yı çok seviyorum ya. Hareketleri falan çok komik. Bunlar zaten bana aşıklar böyle. Karınları da doysa, aç da olsalar hep aynı moddalar. Bak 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 bak. Oğlum dur ha. Dur oğlum dur. Arthur. Karnınız doydu mu? Bak lan. Çek. Batırdı tırnağını. Öğlen 1:30 gibi Baktım Arthur yine miyavlıyor. Benim pencerenin önünde. Beni mi çağırıyor artık daha? Bu yavrulardan dolayı sinirlenmiş, içeriye girmek istemiyor diye mi yapıyor? Büyük ihtimal ondan yapıyor. Buralarda dolanıyordu. Kalktım geldim şu üst balkona. Miyavlıyor. Seslendim, çağırdım, gelmedi ama kendini hiç göstermedi. Baktım ses kesildi. Biraz önce içeriye gelince şu bölgedeydi, burada yatıyordu. Kapı zaten kapalı arkadaşlar. Pencerede boşluk bırakıyorum. Gündüz zaten buradayım yani, gece ve geç saatlerde indiğim için açık bırakıyorum ha. Yani zaten herkes evde oluyor. Ben de geç yatıyorum yani, hiç dengesiz yani bu kedilerden dolayı. 2 saat yatıyorum, 3 saat yatıyorum. Değişiyor kızım. Sana da yaş mama verdik, kuru mama verdik. Yiyorsan biraz daha vereyim sana. Şunu vereyim. Şaro çok şanslı, hiçbir yere gitmiyor ya. Bütün yiyeceklere denk geliyor. Hı, gel. Yağmur yağar oraya gel. Gel buraya. Bıdık. Bıdık aşağıya atlamış, miyavlıyor. Ha yok, çatının arasına girmiş. Bıdık. Bıdık. Rüzgar esiyor arkadaşlar. Seste patlama olabilir. O yüzden fazla dışarıya çıkmıyorum. Bıdık. Kardeşlerin nerede oğlum? Annen nerede? Bıdık. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok şeyler yani. Birbirlerine çok düşkünler. Bunları geçen seneki prensesin yetişkin yavrularından biliyorum yani. Hiç bölgeyi terk etmiyorlar. Her gittiğimde oradalar yani. Kesinlikle oradalar. Hiç başka yere gitme yok yani. Heh, bu ne? Rüzgar bir şeyler uçuruyor. Onları kovalıyor. Bıdık. Bıdık artık biraz bekleyecek. Birazdan çıkar gelirler. Dün gece bir şey yoktu ya. Hepsi buradalardı. Behlül yoktu. Gizemli kedi Behlül yine nereye gitmişse. Belki de annesi yine kendi bölgesine götürdü. Behlül yoktu işte. Geri dönüp gelmedi. Ya o değil, bu kedi çok miyavlıyor. Canımı sıkıyor yani. Kedi miyavlaması insanın içini daraltıyor, şu yavru kedi miyavlaması. Kaybolunca böyle miyavlıyorlar ya. Bugün size dediğim gibi o gece 5.30'da kedi miyavlıyordu. Yavru kedi. Şu muhtarlığın oradan. Tabii yankı yapıyor. Boşluk da var. Nereden miyavladığını da göremiyorsunuz. Boş arazi de var. Biraz bekledim tabii. Balkondan izledim nerede olduğunu. Dedim belki hani annesi falan vardır. Mutlaka annesi falan vardır yani oralarda. Gidip de hemen müdahale etmek olmuyor. Annesi gelip götürür çünkü. O tarz durumlarda Yani sizin de aklınızda olsun. Öncelikle beklemek lazım belli bir zaman. Hani sahipsizdir, şudur budur diye alıp götürmemek lazım. Her an annesi çıkabilir. Bıdık. Dediğim gibi daha sonrasında ses kesildi arkadaşlar. Sanırım beni fark etti. İnsana gelmeyen bir kedi olabilir yani. Alışkın olmadığı için insanları görünce susuyorlar. Oralarda otluk çok yani. Boş arazi var. Göremedim kediyi yani. Çıt çıkmıyordu. Balkondayken yani bir yaklaşık 20 dakika sürekli miyavladı, bağırıyordu. Eve geldim, tekrar balkondan baktım, ses yok. Şimdi de bu başladı. Bıdık! Bıdık! Oğlum gel yanıma gel. Bıdık! Yemek yerken ne güzel susmuştu. Geldi şuraya, yaş mamasını yedi. Kuru mama da koydum, kuru mama yemedi. Yaş mama zaten doyurdu onu. Yediği kadar yedi. Kızım. Süt canavarı. <laughs> Taze sütü buldun, içiyorsun. He? Ya görünce şaşırdım. Önce pencereden baktım, hemen kapıyı açmadım. Arthur dedim, bakayım hele bir. Oğlum. Hiç oturmaya gelmiyor ha. Vallahi senin yanında. Hemen koşup geliyor şey. Önce emin olmak istedim. Dedim bir bakayım Arthur. Şurada yatıyor mu, yatmıyor mu annesi? Burada yani doğurdu. Çünkü diğer kardeşleri gibi değil. Biraz sinirli. Yavrulardan dolayı oraya gitmiyor, yatmıyor. He, kızma oğlum, kızma. Onlar da senin kardeşlerindir oğlum. Sen niye kızıyorsun? Arthur. Bak Ariana annenin yanına gidiyor. Süt emiyor bir de. Utanmadan bir de süt emiyor ya. <laughs> Kızım. Ariana. Şeytan. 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 <laughs> Şeytan. Şeytan. <laughs> Ya sen var ya şey. <laughs> Ya kızım senin işin iş. Ariana da emiyor. Süt kalmayacak, başka bir şey değil. Zaten sürekli aynı hareketi tekrarlarsa <clears throat> şey yapmam lazım mecburen. Bunu buraya kilitleyeceğim. Bu burada kalacak yani sürekli. Dışarı çıkmasın. Bunlar da içeri giremezsin. Bu diğerleri de burada kalsınlar. Sürekli aynı hareketi tekrarlarsa sıkıntı. Yetişkin çünkü çok süt emer. Bunlarda şu an için öyle bir belirti yok. Bu zaten dediğim gibi Arthur gitmiyor. Sinirlenmiş yavrulardan dolayı. Orada da yatmıyor kanepenin üzerinde. Benjamin girip çıkıyor yani. Benjamin burada yatıyor. Bir tek Arthur'da sıkıntı var. Ariana'yı gördünüz zaten. Anneleri karışmıyor. Ben dedim belki şey yapar yavrulardan dolayı. Kendi yavrularını kovar movar. Tırmalar falan istemez ama yok hiç. Yavrularına çok düşkün arkadaşlar. Karışmıyor. Bu son dönem terk etmişti biraz ama dediğim gibi o hamile olduğu için.
Son bir aydır ilgilenmiyordu yani. Mesela prenses öyle değil yani, o halen sütten kesilmelerine rağmen eğitiyor yani. Akşamları buralarda sürekli koşuyorlar, oyun oynuyorlar. Annesi koşuşturuyor yani, ağaçlara çıkıyor. Onlar da annesini takip ediyorlar. Bıdık burada kaldı işte, bıdık. Belki de dediğim gibi Behlül orada kalınca gece, çünkü ben Behlül'ü hiç görmedim. Belki de kendi bölgelerine gittiler yukarı mahalleye. Tekrar onu almak için yukarı gitti gelmeyince bugün. Diğerleri de peşinden gitti. Bıdık burada kaldı galiba. Ya da o arkada bostanın içindeler şu an. Komşunun bostanının içinde. Ama bıdık bayağı bir miyavlıyor ya. Burada olsa annesi gelir. Yani atla deve değil yani. Şudur şurası ses gider. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Ne kadar çok yorum gelirse, ne kadar çok beğeni gelirse YouTube'da ona göre videoları daha fazla önermeye başlayacak. Buradaki amaç sadece bu yani. Yoksa beğeninin, yorumun benim için çok bir şeyi yok. Bunlar görünürlüğü arttıran şeyler. Daha fazla insanlara ulaşmış olacağız bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim. Soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim. Baba ben derviş miyem, kürkümü giymiş miyem? Baba ben derviş miyem, kürkümü giymiş miyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyem? Oy limine, limine, can limine, limine.